Bugün Dünya Kahvaltı Günü. Dünya Kahvaltı Günü deyince ilk akla gelen kahvaltılardan Van kahvaltısı akla geliyor. Bugün bütün Vanlar, ister Van'da ister Van dışında, herkes Van kahvaltısında dostlarıyla bir araya gelip bu geleneği, bu kültürü yaşatmaya çalışıyor. Biz de misafirlerimizle birlikte Van Deniz'in kenarında, Güneş kenti Van'da Van kahvaltısında bir araya geldik. Hem Konya'dan gelen şehit ailelerimizle bir araya geldik. Hem de çocuklarımızla buluştuk. Bu geleneğimizi yaşatmak için gayret gösteriyoruz ve bütün Vanlıları da bu gayreti göstermeye davet ediyoruz. Van kahvaltısına sahip çıkan herkese de teşekkür ediyorum. Daha önce seksen bin kişiyle toplu kahvaltı yaparak kahvaltımızı dünyaya tanıtma anlamında ciddi bir rekor kırıldı ve bu tescillendi. Van kahvaltımız aynı zamanda coğrafi tescil belgesi alan bir kahvaltı. İnşallah bu pandemi süreci geride bıraktıktan sonra tekrar büyük kalabalıklarla Van sahilinde inşallah bir araya geleceğiz. Pandemi sürecini geride bırakırsak umarım önümüzdeki yıl Fidanlık sahilinde binlerce tekrar o rekoru kırdığımız yılki gibi inşallah Fidanlık Parkı'nda tekrar buluşacağız.